L G S Mayıs ayı örnek sorularına devam ediyoruz. Burada da Moskova Antlaşması ile ilgili bir soru verilmiş. Bu ayki örnek sorular içerisinde birinci İnönü, akabindeki Londra Konferansı da yine birbiriyle bağlantılı olan konular. Moskova Antlaşması'na çalışırken dikkat etmeniz gereken şey sadece antlaşmanın maddeleri değil, o maddelerin yorumlarıdır. Öncelikle burada antlaşmanın genel anlamda içeriği verilmiş. Hemen bir bakalım. bin dokuz yüz on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde T B M hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş, Batum Misak-ı Milli sınırı içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmıştır. Ayrıca taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyette bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün anlaşmaların geçersiz olduğu ilan edilmiştir. Şimdi burada Moskova Antlaşması'nın maddeleri verilmiş ama bu maddeler kadar bu maddelerin yorumlarını da bilmemiz önemli. Çünkü bazen kendi başımıza yorum yaptığımızda yanlış sonuçlara varabiliriz. Öncelikle Doğu sınırının çizildiğini unutmamamız gerekiyor. Moskova Antlaşması'yla Doğu sınırı çizilmiştir. Aslında Rus devleti ile sınırımız olmamasına rağmen Rusya o dönemde Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan bölgelerini işgal ettiğinden dolayı Doğu sınırını öncelikle Rusya ile çiziyoruz. Daha sonra Kars Antlaşması'yla Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan devletlerine de bunu onaylatarak Doğu sınırına kesinlik kazandırıyoruz. Ve Misak-ı Milli'den ilk tavizi de burada Batum'u Gürcistan'a bırakarak veriyoruz. Burada önemli bir bilgi daha var. Taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirine zarar verecek faaliyette bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Demek ki iki devlet dış politikada ortak hareket etme kararı almış. Bu arada bizim tanımadığımız Sevr Antlaşması'nı Rusya'nın da kabul etmeyeceği anlamına geliyor burada bahsedilen ifade. Kapitülasyonların kaldırılması ise ekonomik anlamda bağımsızlığımızın kabul edildiğini gösteriyor. Osmanlı ile Çarlık Rusya arasında yapılacak bütün anlaşmalar geçersiz olacak ifadesiyle de iki ülkede de yönetim değiştiği yorumunu yapıyoruz. Şimdi buna göre bu verilen bilgilerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Evet, Batum Misak-ı Milli'den tavizdir. Misak-ı Milli sınırları içerisinde diyerek yukarıda da belirtilmiş. Ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır ifadesi kapitülasyonların kaldırılmasıyla alakalı bir bilgidir. Sovyetler Birliği T B M'nin varlığını tanımıştır. Burada bir antlaşma söz konusu. Dolayısıyla böyle bir tanımayı da kabul ediyoruz. O zaman ne yaptık? Üç öncüle de ulaşmış olduk. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.